Burada planlamıştık ya.
Nasıl olacak?
Şurada planlamıştık.
Evet.
Hello. İlk hangisine verelim?
Okey, şöyle buraya alalım.
Aynen şurada.
Burada konuşalım önce. Böyle geçelim. Okey.
Mikrofonu ilk kime veriyoruz?
Dikkat. Bilmiyorum. Önce buraya gelelim. Okey.
Ich soll was sagen.
Okey. Başkan Vekili. Hemen uzatalım. Aha. Aslı Şafak'a verelim. Aslı. Okey. Okay, buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Ay, ben nereye geçiyorum, böyle mi? Şeyimiz nerede tam olarak dikilecek?
Burada hemen arkamızda.
Alana bir bakayım. Bir dakika.
Evet.
Buradan böyle gideceğiz.
Evet, buraya dikeceğiz.
Şeyimiz nerede? Fidanımız nerede?
Evet, fidanlarımız da orada yanlarında.
Bir tane mi fidan var?
Yok, 25 tane fidan.
25 tane, tamam.
Okay?
Okey.
Çok değerli yazılarınız var. Dünyayı sizin gözünüzden gördük en azından kitaplarınız.
Evet. Başlayalım mı? Merhabalar, hoş geldiniz. Az önce panel şahane geçti ve bayağı kalabalıktı. Salon tıklım tıkıştı. Bilmiyorum gazeteci arkadaşlar görebildim ama biz burada For Our Planet, yani gezegenimiz için mottosuyla Avrupa Birliği'nin başlattığı bir proje ve aslında eylem planı için buradayız. Avrupa Birliği dünyadaki bütün ülkeler için, kendi temsilciliklerinin bulunduğu bütün ülkeler için bu eylemi hayata geçirdi. Çünkü artık doğa kendini yenileyemiyor. Yani hiçbir şey yapmasak, zarar vermesek bile oturduğumuz yerde doğanın kendini yenileme yeteneği kayboldu. Artık bundan sonrası için insanlığın bir şey yapması gerekiyor. Az önce panelde de tartışıldı. Birey mi bir şey yapmalı yoksa topluma mı bu yayılmalı diye. Belki de ikisi beraber yürümeli. Sayın Büyükelçi de bundan bahsetti. Şimdi bir tarafımda Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Nikolaus Meyer-Landrut var. Diğer tarafımda Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Büşra Özdemir bizlerle beraber. Birlikte fidan dikeceğiz burada. Bu sembolik bir şey. Yani işte bütün dünyayı biz bu fidanla kurtaracağız diye bir şey yok ama burada diktiğimiz ki Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin 1 milyon fidanı var, peyderpey bulduğu yerlere dikiyor. Burada diktiğimiz fidanla gezegenimiz için, dünya için bir şey yapma gayretini Avrupa Birliği hayata geçirdiğini göstermek istiyor. Çok güzel bir utku. Nikolaus Meyer-Landrut'a ben sözü vereyim. Çünkü onun da söyleyecekleri vardır mutlaka.
Well, thank you very much. I'm very happy to be in Antalya, the sun shining in November, but this also tells us something.
Can I share? Çok teşekkür ederim. Antalya'da bulunduğum için çok mutluyum. Kasım ayındayız ve güneş pırıl pırıl ama bu bize başka bir şey de söylüyor aslında.
We have seen over the last years that the consequences of global warming, of climate change, are affecting us, our natures, our ecosystems ever more. You have unfortunately had to witness last year huge forest fires here in Antalya. So we all need to do the necessary to fight this climate change. That's what we discussed this morning.
Son yıllarda küresel ısınmanın ve iklim değişikliğinin sonuçları hepimizi daha fazla etkilemeye başladı. Bizleri, ekosistemi, dünyamızı çok etkilemeye başladı. Örneğin geçen sene Antalya'da çok büyük orman yangınları oldu. Dolayısıyla bizim artık harekete geçmemiz lazım. Bu trendi tersine döndürmek için çalışmamız lazım.
And I'm very happy to see that the initiatives of the European Union in terms of supporting the planting of trees across the world and the initiatives in Turkey and here in Antalya to plant large amounts of trees actually coincide. Why is it so important to plant trees? Here again, it's symbolic, but it is representing for a much wider action. It's so important because trees are our life. They help us to generate the oxygen we need. So we all need to cater for the trees which exist, but also to reforest, to plant trees. So I'm very happy to be here again with you, the municipality, deputy mayor. Thank you for having us here.
Avrupa Birliği'nin ağaç dikme ve ağaçlandırma çalışmaları Türkiye'nin ve Antalya'nın da benzer çalışmalarıyla ortak. Dolayısıyla çok benzer girişimlerde bulunuyoruz. Bu neden bu kadar önemli? Az önce söylediğiniz gibi bunun sembolik bir önemi var. Ama aynı zamanda bu bir harekete geçmenin, artık aksiyona geçmenin zamanı geldiğini de bize gösteriyor. Özellikle ağaçlar, çünkü ağaçlar canlı ve bizim için oksijen üretiyorlar. Sadece yeni ağaçları dikmek değil, eski ağaçları korumak da yapmamız gereken çalışmalardan birisi. Bir kez daha çok teşekkür ederim. Çok memnunum burada bulunduğum için. Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz. 25-30 kadar fidanı birazdan dikeceğiz. Bu anlamda Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'nun bu eylem planına desteği veren Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz Büşra Hanım'a da ben vereyim mi? Buyurun efendim o zaman.
Hepinize merhabalar. Sizleri şahsım ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Avrupa Birliği Büyükelçisi Sayın Nikolaus Meyer-Landrut ve delegasyona sizleri burada ağırlamaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Tekrar Antalya'mıza hoş geldiniz. Başkanımız yola çevre ve doğa dostu Antalya sloganıyla çıkmıştı. Geçtiğimiz 3,5 yılda yerel, ulusal ve uluslararası alanda aldığımız 15 çevre ödülü bu hedefe ne kadar çok yaklaştığımızın en büyük göstergesi. Biz bugün sembolik bir ağaç dikimi gerçekleştireceğiz. Günün de anlamına uygun bir şekilde. Tabii ki bu 25 ya da 30 ağaçla sınırlı olmayacak. Bugün bir göstergedir. Bugün bir adım atacağız. Daha önce de açtık, daha önce de diktik. Bundan sonra da devam edeceğiz çevre ve doğa dostu eylemlerimize. Teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler. Biraz fazla diplomatik olduk galiba, değil mi şu dakikaya kadar? Aslında Nikolaus çok daha eğlenceli bir büyükelçi. Ama ben bu performansını birazdan ağaç dikmede göstereceğini umuyorum. <laughs> Buyurun o zaman. Geçelim mi o tarafa?
Take this off and we will get ready.
Yes, of course. <laughs> Yes, of course.
Dear Nicholas, we would like to be accompany you with our staff.
Now we will get ready. Yeah, now we will get ready for planting.
Şimdi herkes birer ağaç mı alacak? Nasıl yapacağız bunu? Yoksa birlikte bir fidanı mı dikelim? Merhaba. <laughs>
Okay, I would like to introduce I'm a scout leader,
Okay, on y va.
25 tane.
Emir
You were already
and also we have a special handshake. If you would like, I would like to show you.
okay.
Okay.
Show me with your
Okay, with your left arm, you should, yeah, left arm.
my left arm.
Yes, give it to me. So you should, right, okay.
No, this is my right arm.
So I should hear your pulse here, pulse, and you should hear mine.
Yes. Yes.
So we handshake like that.
Good.
So it means that heart to heart, we are connected.
Goes from up.
So we are glad to meet you.
Very good. Thank you. Good.
Okay.
And you? You're not planting?
Yes.
Hep birlikte değil mi?
Lokman Bey, siz diğer
Şeyleri
Ha. Tamam, bunlar.
Şöyle.
Up.
Büşra Hanım siz de gelin.
Siz de gelin. Diğer taraftan yapabilir miyim?
Yanına gelmem lazım.
Tamam.
Yanına gelmem lazım.
Tamam. Gelin o zaman Büşra Hanım bu tarafa gelin.
You want a shovel? Okay. Ready?
Kadınlar topuklarla da bu işi yapabilirler. Kadın hayatın her alanında olabilir. Bunu da aynı zamanda size gösteriyoruz.
Harikasınız.
Topuklularla fidan dikimi de gerçekleştirdi kadın.
Evet, kürek alalım bir tane arkadaşlar.
She's planting with high heels. Onu da vurguladım. Tabii ki.
Up.
Sayın Büyükelçim de.
Now water. Is it?
We should give a
Together.
Let's see if it works.
Yeah.
Now we will need
Together.
yes, together. Up. They need water.
It's my turn. Help us please.
Yeah, this is what they need now.
Şimdi bu neyin fidanı? Hangi ağaç? Biliyor muyuz bunu?
Dikenli akasya.
Dikenli akasya.
Kuraklığa dayanıklı bir ağaç seçtik.
Aa, kuraklığa dayanıklı dikenli akasya ağacını Sayın Büyükelçimiz ve Belediye Başkan Vekilimizle birlikte evet dikildi.
Tamam, onu garantiye alsınlar arkadaşlarımız.
Aha. Yes, but you take this away.
Bayan Bey alabilir miyiz oradan?
Okay, on y va?
Are you ready?
Yes.
<laughs> Yes.
Up. Voilà. Oops, this is stone.
You have a great talent on this.
Biraz şöyle sağa doğru sanki.
Su burada mı?
Burada. Can suyumuzu da.
Can suyu öbürünü de alalım.
We need this.
Hadi su.
Ha, ayağında mı çekeceğiz? Kazı alsana ya şeyi, balyozu al gel.
Ah,
Balyoz.
Evet evet. Çok da.
Geldi.
Geldi mi?
Ver başkana abi, başkana ver. Başkana ver abi.
Destek atalım hadi.
Okay.
Thank you.
Here.
And finally,
<coughs> And a bit of water.
yeah, give me the
More water than it needs. Now we need to.
Abi daha çakmadık.
Yes, enough.
Parktaki bütün ağaçları dikmeyeceğiz değil mi birlikte? Sırayla.
Dikmeyeceğiz. Dikime devam edeceğiz ama birlikte dikmeyeceğiz.
Şimdi izcilerimiz... Tabii tabii.
Ha, eşiyle birlikte bir tane dikebilir.
Öyle mi? Tamam.
Yes, please, with your wife. Evet, şu anda Nikolaus Meyer-Landrut eşiyle beraber dikiyor bir fidanı da.
Yani Antalya'da bir dikili ağacımız var diyebilir Sayın Büyükelçi.
Evet, ve eşi. <laughs>
Değerli hanımefendi.
Biriniz fidanı tutsa da hanımefendi de kürek kullansa.
You want to help me? You want to help me?
Yeah. You want that? Of course.
İzci, İzci, sen al. Sen al küreği. Sen yavaşça yap. Yavaşça, dikkatli ama, tamam mı?
Voilà.
Shovels are really heavy to carry sometimes.
Bu ağacın türünün adı dikenli akasya.
Evet, öyleymiş. Hı hı.
I usually wait a bit.
Thank you.
Şey alabilir miyiz?
Bu arada sevgili basın mensupları ve katılımcılar, isteyenler, fidan dikmek isteyenler için fidanlar hazır. Bulduğunuz boşluklara sizler de dikebilirsiniz.
Gel, gel başkanım.
Bence birer tane alsın herkes. <laughs> Dilara Koçak da aldı fidanını, dikiyor. <laughs>
Her şeye ulaşmak, her şeye erişmek.
Bir tek küreği alsak ya.
Tabii, tabii. Bir de şey var, bakıyorsun geçen çok fazla komşuluğa bilgi var. Komşuluğa bilgi insanlar şöyle bir şeye de sokuyor aslında. Ben nasıl olsa her şeyden aşağı yukarı haberdar. Niye oturayım da bir saat bilmem vaktimi harcayayım? Bana kısa bir özet versin yeter diyor.
Shoes are not ideal.
Bahçesi var herhalde. Merak etme.
Very good. Thank you.
Belediye yeni
Ooh la la.
Burada mısın? Konuşalım hem neler yapabiliriz hem bir daha
Ah, you're not so bad.
Üstünüze gelmesin, birazcık açın.
You already managed.
Yeah, well enough.
Gelin bağlan bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Gelin ağacı bağlan. Gelin bağlan şöyle ağacı.
Açıklamalar derken ne istiyorsun
Yani bir açıklama yapsın Büyükelçi.
Yap.
13.47 şu anda canlı yayın linkimiz var. Bitmek üzere. Bitmeden bir açıklama yaptırabilir miyiz bu konuyla alakalı?
Nikolaos, media wants to you explain something to the cameras about this event. Evet, şimdi Büyükelçimiz
Brigitte, il faut que tu tournes par là, qu'il puisse te prendre en photo.
You know, last month we also host the municipal
Look to the camera. This is a photo event now.
Basın bir açıklama yapmasını istiyor. Çünkü şu anda canlı yayın bu yüzden şimdi istiyorlar. Anlatamıyorum ama kendisine.
Very good.
Giriyor.
Tamam. Aslanım giriyor. Tamam.
So we are really proud. It is really important having this kind of
Mr. Landreth, now they have live feed on, I mean, they're on live on air now, and they'd like Yes.
Okay. We're here or I come closer?
Şöyle bir şey yapalım mı?
You ask questions or no?
No.
Here?
Buyurun, bana söyleyin. Ha, pardon.
Well, we are here in Antalya together with the deputy mayor, with the scouts, with those who are helping us to plant trees. Planting trees is very important. Trees, forests are our lungs, the lungs of this planet. And we need all together to save these planets, to support them, and to plant new trees. And I'm very happy to see that there's a huge effort in Turkey to reforest, to plant trees, and this coincides with a huge initiative also from the European Union to plant trees across the world. Here, this is only, of course, a sample, but it's an important symbol of what we want to do across the world.
Bugün Antalya'da Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekili ve heyetle birlikte ağaç dikimi gerçekleştirdik. Ağaçlar gerçekten son derece önemli. Ağaçlar bizim akciğerimiz ve bizim de gezegenimizi korumamız gerekiyor. Hem eski ağaçları korumamız gerekiyor hem de yeni ağaçlar dikmemiz gerekiyor. Bu açıdan Türkiye'nin gerçekten çok büyük çabalar içinde olduğunu biliyoruz. Avrupa Birliği de hem Avrupa Birliği hem tüm dünyada ağaç ekme çalışmalarında çok aktif bir rol oynamaktadır. Bizim burada diktiğimiz birkaç ağaç tabii ki sembolik bir örnekti ama bu bir hareketin başlangıcı olsun dileğindeyiz ve son derece büyük bir önem veriyoruz.
Ben bir şey sormak istiyorum. Çünkü buradaki medya mensubu arkadaşlarımın kafasından böyle bir soru geçtiğini düşünüyorum. O kadar ustalıkla ağaç diktiniz ki hayatınızda çok kereler ağaç dikmiş gibiydiniz. Var mı böyle bir deneyim geçmişte?
I have a garden at home, and I like to plant trees, and we try to like to plant different species of trees, so to demonstrate that there's also diversity among trees. So planting trees is not something which you do once. This is something which becomes your second nature. So I like to plant trees, and it's important for all of us to plant trees.
Peki buradaki Ankara'daki rezidansta da ağaç dikiyor musunuz bahçenize?
My residence in Ankara is a flat, so the space is limited, but we try to plant what we can.
Oh. No garden, yes.
Benim aslında evimde bahçem var ve ağaç dikiyorum, evet. Ve sadece tek tip ağaç değil, çok çeşitli ağaçlar dikmeye çok önem veriyorum. O yüzden de evet, deneyimim var. Ankara'daki rezidansınızda ağaç diktiniz mi diye soruldu. Bir daire olduğu için orada dikemedim ama normalde evimde, evet, bahçemde var ağaçlar.
So we have some olive trees, for example, on the balcony in Ankara. And so if I have little samples which I can take somewhere, I'm always happy to show the diversity also of trees, of plants, and so on. When we need to learn, we need to teach our children how important these plants are for all of us.
Zeytin ağacı var mesela Ankara'daki balkonumda. Onun gibi çeşit çeşit ağaçlardan mümkün olduğunca numuneler alıp ekmeye çalışıyorum aslında. Çünkü bitkilerin ve ağaçların çeşitliliğini sergilemekten de çok hoşlanıyorum ve bence hem biz öğrenmeliyiz hem çocuklarımıza öğretmeliyiz biyoçeşitliliği.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben size de vereyim Büşra Hanım.
Yerel yönetimler sadece belki kısa süreli planlar yapar. Biz ama bu konuda öncü bir belediye olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Sayın Başkanımız 2030'da %40 karbon azaltımı, 2050'de de sıfır karbon hedefiyle yola çıktı. Eylem planımızı hazırladık. Dün meclisimizden geçirdik. Biz hazırız. Gelecek nesiller için buradayız. Biz çabalıyoruz. Sizlerden de aynı çabayı bekliyoruz.
Hem Türkiye Avrupa Delegasyonu Türkiye Başkanlığı'na hem de Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Aklınızda kalan bir şey oldu mu sevgili arkadaşlar? Var mı sormak istediğiniz? 7 dakikamız daha var. Ben o zaman bir takım sorular soracağım. Zeytin ağacı dedi Sayın Büyükelçi. Zeytin ağacı bu yıl bizim programın da teması. Biz zeytin fidanı hediye ediyoruz. Size göndereceğim Ankara'ya balkonunuza ekmeniz için. Ama onun dışında büyük bir anlamı var. Hem tarihler öncesinden gelen hem de barışı sembolize eden. Şu geçtiğimiz günlerde bu ağaç dikiminin ayrıca insanlık adına da büyük bir anlam ve önemi var. Onu da belirtmemiz gerekiyor.
Yes, and I have a year ago taken some olive trees from the southeast of Turkey and brought them to my garden in France and planted them so that we have a link of peace between Turkey and Europe, and that we can strive together for peace and know why we plant olive trees and why we love them.
Evet, bir yıl önce ben Türkiye'nin güneydoğusundan aldığım zeytin ağaçları fidelerini balkonuma dikmiştim gerçekten ve dikerken de tam bunu düşündüm. Yani Avrupa, Türkiye, barışı sembolize ediyor. O yüzden zeytin ağaçlarına özellikle önem veriyorum.
Bize çok teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? İzci arkadaşlarımız da burada bizimleler. Törenden sonra kalan ağaçları onlar birlikte dikecekler. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Sayın Büyükelçiliğe ve Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'nun bütün çalışanlarına bu organizasyon için teşekkür ediyoruz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bu desteği verdiği için teşekkür ediyoruz ve sizlere hem izlediğiniz hem katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Her yere ağaç dikelim. Her yer ağaçlarla dolsun.
Bunu nereden aldık acaba?
Bunları
Şey.
Sunum bittiyse alabilirim.